Gelecek istasyon, Karabük Üniversitesi. Hoş geldiniz. Karabük Üniversitesi, Eskipazar Meslek Yüksekokulu, Motorlu Araçlar ve Ulaştırma Teknolojileri bölümüne bağlı, Raylı Sistemler Makinistliği programı hakkında bilgi edinmek için buradasınız. Motorlu Araçlar ve Ulaştırma Teknolojileri bölümümüze bağlı, iki programdan biri olan Raylı Sistemler Makinistliği programımız, Karabük Üniversitesi, Eskipazar Meslek Yüksekokulu bünyesinde, 2013 yılında kurulmuş, 2 yıllık bir ön lisans programıdır. Raylı Sistemler Makinistliği programının temel amacı, raylı sistemler alanında donanımlı tren sürücüleri yetiştirerek, bu alanda nitelikli teknikerlerin sektöre kazandırılmasını sağlamaktır. Bu program çerçevesinde öğrenciler, etkin iletişim becerileri kazanarak, raylı sistemler makinistliği alanında çeşitli hizmetleri yöneten, öğrenen, teknikleri ve modern yaklaşımları kullanarak sorunlara çözüm üreten, gelişmiş lokomotifleri, tren setlerini ve tramvay, metro, hafif raylı sistemler gibi kent içi raylı sistem araçlarını kullanabilen, teknolojik gelişmelere uyum sağlayabilen, raylı sistemlerle ilgili uygun alanlarda bilgi sahibi olan kişiler olarak yetişmektedir. Raylı sistemler makinisti, belirli çalışma süresi ve çalışma kuralları içerisinde, talimatlara uygun olarak emniyetli, konforlu ve ekonomik bir şekilde, hazır olan cer araçlarını ve treni teslim alan, sevk ve idare eden nitelikli teknik kişidir. Bu ünvanı alan kişilerin görev ve sorumluluklarını başlıca şu şekilde sıralayabiliriz. Tren ve cer aracının servis öncesi kontrollerini yapar. Lokomotifin mekanik aksamını kontrol eder ve gerekli güvenlik önlemlerini alır. Lokomotifi çalıştırır ve yol boyunca hareket emirlerine, tarifelere, işaretçinin ve diğer demiryolu personelinin vereceği sinyallere uyar ve trenin hareketlerini kontrol eder. Lokomotifte görev yapan diğer çalışanları denetler. Seyahat sırasında ufak çaplı tamir ve ayar işlerini yapar. Yolculuk bittikten sonra rapor tutar, ilgili defterleri ve belgeleri doldurur.
Makinist olmak isteyen adayların, göz ve ellerini eşgüdüm halinde kullanabilen, belli bir anda birçok şeyi algılayabilen, dikkatli, sorumlu, soğukkanlı, renkleri ayırt edebilen, makinelerle uğraşmaktan hoşlanan ve mekanik yeteneği olan kimseler olmaları gerekmektedir. Tren makinistliğinin sürüşle ilgili bir meslek grubunda olması sebebiyle, çalışma zamanının önemli bir kısmı, raylı sistem araçlarının içerisinde geçmektedir. İdeal koşullarda cer aracı, aydınlatılmış, havalandırılmış, nem ve sıcaklık kontrolünün sağlandığı, toz, kir veya kirlilik yaratan etkenlerden arındırılmış bir ortamdır. Araçların mekanik aksamı ve hareketlerine bağlı olarak çalışma ortamının olumsuz koşulları arasında koku, gürültü, nem, titreşim, aşırı hava akımı ve elektrik akımına maruz kalma tehlikesi sayılabilir. Makinistlik, yoğun dikkat gerektiren bir meslek olup, iş sağlığı ve güvenliği kurallarına uymada istisnasız bir duyarlılık ve dikkat gerekmektedir. Tren makinistinin kapalı mekan, hız ve yükseklik korkusunun olmaması, soğukkanlı olması, reflekslerinin güçlü olması gerekmektedir. Uzun yol sürüşlerinde sürekli kabin içerisinde olmaları ve gece sürüşleri yapmaları gerekebilir. Vardiyalı çalışma uygulamasıyla, günün her saatinde ve resmi tatil günlerinde çalışma durumu söz konusu olabilir. Raylı Sistemler Makinistliği programımız, Türkiye'nin hızla gelişen raylı sistemler sektörüne nitelikli makinistler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Modern altyapımız ve deneyimli akademik kadromuzla sizlere en iyi eğitimi sunmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Deneyimli ve alanında uzman akademik kadromuz, öğrencilerimize her aşamada rehberlik ediyor. Eğitim süresince akademik danışmanlık hizmetlerimiz ile öğrencilerimizin tüm sorularına cevap bulmalarını sağlıyoruz. Teorik eğitimlerimizin yanı sıra, pratik eğitimlerimizle de öğrencilerimize en iyi öğrenme ortamını sunmaktayız. Özellikle kampüs alanımız, açık havada kurulmuş bir raylı sistem laboratuvarı. Kampüs içerisinde demiryolu hattı, trafik sinyal ekipmanları, demiryolu tekerlek takımı, cer motoru, vagonet, direzin gibi demiryolu araçları bulunmaktadır. Ayrıca, 2018 yılında Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından üniversitemize hibe edilen düewag marka tramvay, Karabük Üniversitesi, Eskipazar Meslek Yüksekokulu kampüs alanında, eğitim, öğretim faaliyetlerinde kullanılmaktadır.
Yüksekokulumuz, raylı sistemler alanındaki eğitim öğretim faaliyetlerini son derece önemsemektedir. Raylı sistemler alanındaki akademik personellerimizden oluşturduğumuz Raylı Sistemler Makinistliği Eğitimi Komisyonumuz, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, TCDD ve TCDD Taşımacılık AŞ ile raylı sistemler makinistliği eğitim faaliyetlerinin geliştirilmesi ve istihdamın arttırılması adına çalışmalar yürütmekte ve ayrıca raylı sistemler makinistliği eğitimi veren diğer yükseköğretim kurumlarıyla eğitim müfredatının geliştirilmesi adına çalışmalar yürütmektedir. Raylı Sistemler Makinistliği programımızdan mezun olan öğrencilerimiz, ulusal ve uluslararası düzeyde istihdam olanağına sahiptir. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları ile Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Taşımacılık AŞ bünyesinde, gerek yük taşımacılığı, gerekse yolcu taşımacılığı alanlarının yanı sıra, demiryolu bakım onarım alanında da tren makinisti olarak istihdam edilebilmektedir. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın demiryolu tren işletmecisi olarak yetki verdiği şirketlerde de istihdam sağlanabildiği gibi, metro, tramvay, hafif raylı sistemler gibi kent içi raylı sistem araçlarını kullanmak üzere, belediyeler ve belediyelere bağlı raylı sistem işletmeciliği yapan kurumlarda, vatman olarak çalışma imkanı bulunabilmektedir. Ayrıca, imalat sanayisi alanında kendi içerisinde demiryolu taşımacılığı yapan şirketlerde de makinist olarak istihdam imkanı bulunmaktadır. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında, pek çok kurumda ve şehirde, tren sürücüsü olarak istihdam edilen mezunlarımız, en büyük gurur kaynağımızdır. Demiryolu taşımacılık faaliyetlerinde, tüm işletmecilerin bünyesinde, emniyete doğrudan etki edebilecek unsurlar üzerinde çalışan personelin üstlendiği görevlere, emniyet kritik görevler adı verilir. Demiryolu araçlarının sürücüleri, demiryolu emniyet kritik görevleri kapsamında değerlendirilmektedir. Raylı sistem makinistliği istihdam sürecinde, ilgili kurum tarafından yayımlanan Demiryolu Emniyet Kritik Görevler Yönetmeliği Ek 1'de yer alan sağlık şartları ve Ek 2'de yer alan psikoteknik şartlar aranmaktadır. Devlet demiryolları ve devlet demiryollarına bağlı hatları kullanarak taşımacılık yapan demiryolu tren işletmecilerinde sağlanacak istihdam sürecinde, tren makinisti ehliyeti ve bröve eğitimleri ise ayrıca ilgili kurumlar tarafından verilmektedir.
Raylı Sistemler Makinistliği eğitim müfredatımızda, temel teknik derslerimiz ve onları destekleyen seçmeli derslerimizin yanı sıra, raylı sistemler alanıyla doğrudan ilişkili pek çok teknik dersler bulunmakta ve alanında uzman akademisyenler ile sektörel tecrübesi bulunan eğiticiler tarafından bu dersler verilmektedir. Teorik eğitim süresi içerisindeki gelişimin tamamlayıcısı olarak yaz stajlarımızda ise, öğrencilerimiz profesyonel çalışma ortamlarında kendilerini geliştirebilmektedir. Raylı Sistemler Makinistliği programı olarak sürekli gelişim ve yenilikçi projelere büyük önem veriyoruz. Öğrencilerimizi araştırma ve geliştirme çalışmalarına aktif olarak katılmaya teşvik ediyoruz. Akademik başarı kadar sosyal ve kültürel gelişimi de önemsiyoruz. Öğrencilerimiz çeşitli kulüpler ve sosyal etkinliklerle kendilerini geliştirme fırsatı buluyorlar. Düzenlediğimiz teknik gezilerimizin yanı sıra, alanında uzman kişiler tarafından bilgi aktarımı imkanı sağladığımız konferans ve eğitimlerimiz, öğrencilerimizin teknik anlamda gelişimlerine katkı sağlamaktadır. Raylı Sistemler Makinistliği programından mezun olan öğrencilerimizin, dikey geçiş sınavıyla lisans bölümlerine geçebilme imkanı vardır. ÖSYM kılavuzunda, raylı sistemler makinistliği mezunlarının imalat mühendisliği, makine mühendisliği, mekatronik mühendisliği, otomotiv mühendisliği ve raylı sistemler mühendisliği bölümlerine dikey geçiş yapılabildiği belirtilmiştir. Raylı Sistemler Makinistliği programı ile geleceğinize yön vermek için sizleri Karabük Üniversitesi Eskipazar Meslek Yüksekokulu'na bekliyoruz.